Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün 3 ayrı konu, 3 ayrı konuk aldık. Aslında 4 konuk aldık. Son turumuzda, son programın son yarım saatinde Abdullah Hardura, Sen de Gel Derneği İzmir Sözcüsü, Merkezi İstanbul olan derneğin İzmir'de İzmir Sözcüsü ve Ege Meclisi muhabiri Melis Apaydın İde. Apaydın'ı söylüyoruz. İde'yi söylemeyince Melis Hanım kendisi soyadını tek öbür soyadını da söylüyor. Evet Abdullah Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler değil misiniz?
Sağ olun. Tabii tam yaz gelmedi ama siz gömlekle geldiniz.
Evet.
O gömleğe niçin gömlekle geldiğinizi birazdan açıklarsınız.
Tabii ki.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Abdullah Hardura, sigortacıyım. Sen de Gel Derneği'nin İzmir temsilciliğini yapıyorum.
Hı hı.
Karşıyaka'da dernek ofisimiz. Bizlere bu imkanı sağlayarak derneğimizi tanıtma şansı sağladığınız için sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Evlisiniz.
Evliyim, bir kızım var.
Evet. Allah bağışlasın. Peki gömlek?
Gömlek, Sen de Gel Derneği'ni isterseniz biraz açayım.
Evet, oradan gelsin.
Gömlek onun arkasından gelecek.
Evet, buyurun.
Sen de Gel Derneği 2012 Şubat ayında Sayın İbrahim Betil tarafından kuruldu. Derneğin kuruluş noktasını Gambiya'dan iki sivil toplum kuruluşu gönüllüsünün Toplum Gönüllüleri Vakfı'na ulaşarak yardım talep etmesi sonucunda İbrahim Bey'in sorunlarını dinleyip bir de yerinde tespit etmek adına Gambiya'ya gitmesi ve Gambiya'daki yokluğu ve yaşanan sorunları gördüğünde arkasını dönüp gidemediği, gelip Türkiye'deki duyarlı çevredeki arkadaşlarıyla konuşarak bu derneğin hayata geçmesi sağlandı. Yani Sen de Gel, Gambiya'dan gelen talep doğrultusunda oluşan bir dernek. Amacı sosyal ve ekonomik yaşamda nitelikli değişim ve gelişim sağlamak. Geri kalmış ülkelerde insanların kendi kendine yeterli hale gelebilmesi için projeler üretmek. 3 senedir Gambiya'da projelerimiz devam ediyor. Mevcut konular itibariyle ilk etapta nehir var. Balıkçılık şansı olduğu için 7 balıkçı teknesi, motor ve ağlar vererek balıkçılık başlattık. Balıkçılığın arkasında yağışlardan gelen ot var. Bu otlardan nasıl yararlanabiliriz? Küçükbaş hayvancılık projesi başlattık. Bir aileye 3 koyun veya keçi veriyoruz besleyici olarak. 3 sene kesmeleri yasak. İlk yavruyu kendisi alıyor, ikinci yavruyu köyde olmayan bir başka aileye vermek zorunda. Ve bunların hepsi bir nüfus sayımı gibi oradaki hem gönüllü koordinatörlerimiz hem de yerelde çalışanlarla kayıt altına alınmakta.
Hayvancılıkta şu anda 600'e yakın bir aile bu desteğimizden yararlanıyor.
Kaç hayvanla başlandı?
298 hayvanla başlandı. Şu anda 2000 üzerine bir hayvan sayımız var. Hem üremelerle hem gelen bağışlarla artıyor ve aile sayısı da 600'ün üzerinde şu anda hayvancılıktan yararlanan. Sonrasındaki bir fırsat olarak da tavuk çiftlikleri gündeme geldi. 20 tane de tavuk çiftliği açtık şu anda. Gambiya'daki yerel halkla, yerel derneklerle birlikte faaliyeti gösteriyoruz. Bunun yararlanıcılarımızın büyük bir kısmı da kadın ve çocuklar. Çünkü her şey kadınların elinde. Tarlada çapayı yapan, pirinci toplayan, taş dibekte döven, yemeğini yapan, çocuğuna bakan ağırlıkla kadınlar. Erkekler biraz balıkçılıkta ortaya çıkıyor. Geri kalan bütün yük kadınlarda. Ve bu projeler arkası arkasıya gelişerek sonrasında bir ihtiyaç taş dibek dedim. Kadınların eli pirinç kırmaktan nasırlaşmış çapayla beraber. 8 büyük köyde değirmen kurduk. Un ve pirinç boyutunda kırmak. Elektrik olmadığı için köylerde mazotla çalışan değirmenler. Baktığınızda küçük birer öğütücü gözün Türkiye'de ama orası için bir fabrika pozisyonunda. Kadınların o kırma taş dibekteki zamanını ve acısını ortadan kaldırmak çok büyük bir fayda sağladı. Bunların paralelinde diğer nokta sadece bunlar değil, eğitim anlamında da oradaki marangoz dernekleriyle birlikte 50 çocuğa mesleki eğitim sağlamak adına marangozluk eğitimi sağlıyoruz. Ana problemlerin başında susuzluk geliyor. İçme suyu, temiz içme suyuna ulaşamama nedeniyle 5 yaşına kadar çocuklardaki ölüm oranı çok yüksek. Tamamen doğal seleksiyon tarzında maalesef yaşam sürüyor. Güçlüler ayakta kalarak devam ediyor. Güçsüz olanlar, ona ulaşamayanlar maalesef vefat ediyor. Bu nedenle son dönemde yoğunlaştığımız konu su kuyuları. Şu anda 26 kuyuya ulaştık. Su kuyusu olmayan köyler 5 aya yakın bir yoğun yağış sezonu var. Muson yağmurları gibi. Yağmur suyunu topluyor ve kullanabildiği ölçüde o yağmur suyunu içerek, diğer ihtiyaçlarını gidererek onu kullanıyor. Yağmur suyunun bittiği yerde de en yakın köy 5 kilometre, 10 kilometre neredeyse kuyusu olan 7'den 70'e herkes taşıyabileceği bidonu alıp o köyden su taşıyarak belki bir gün sadece su taşımakla geçiyor. O nedenle su kuyuları çok önemli. 26 kuyuyla oldukça büyük bir nüfusa Biz bu kaynağı sağlamış olduk. Burada TİKA, Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı'nın, Coca-Cola Foundation'ın artı Birleşmiş Milletler UNDP'nin de katkıları oldu. Aynı zamanda da Türkiye'den proje bazında üstlenen gönüllülerimiz oluyor. Mesela Türkiye'de biliyorsunuz yakını vefat ettiğinde onun adına hayır çeşmesi yapmak gibi şeyler vardır.
Evet.
Son dönemde büyükleri yakınları adına su kuyusu yaptırma olayı Türkiye'den gönüllülerimiz sayesinde arttı. O da büyük bir destek sağladı. Ana faaliyetlerimiz bunlar.
Ne kadardan su çıkıyor?
Su kaynağı yakın, yani 45-50 metreden ulaşılabiliyor. Ama orada maalesef sondaj makinesi olmadığı için tamamen keson kuyu, evet, bir karşılama ekibi biz 2013'te gittiğimizde Gambiya'da köylere girdiğimizde her köy böyle 7'den 70'e daha köyün başında bizi karşılayarak şarkılarla.
Evet. Ekrana da verdi arkadaşlarım, yönetmen.
Çünkü yaşamlarında çok büyük anlamlı değişiklikler sağlayan projeler. Bu 3 senede kısa bir süre olmasına rağmen 200 bin kişinin yaklaşık hayatına dokunduk. Hayatında bir farklılık sağladık. Toplam nüfusu 1.7 milyon bu ülkenin. Yani %10'undan fazla bir nüfusa şu anda ulaştık. İnsanlardaki bu mutluluğu, gözlerindeki o şimşeği görebilmek çok keyif verici bir şey. Herkesin bu konuda yapabileceği, farklı konularda yapabileceği çok şey var insanlık adına. İnsanlar için insanlarla birlikte bir şeyler üretmek çabasındayız. Gömlek gelince videodan da görüntülerde ortaya gelecek. Ziyaretimizde insanlar tüm bu yokluğa rağmen 365 gün pirinç yiyerek yaşamlarını sürdürmelerine rağmen bizlerin projeleriyle onların yaşamlarına sağladığımız katkıları teşekkür anlamında kendi elleriyle yaptıkları boyama, yerel bir gömlek, bizlere hediye ettikleri bir gömlek. Onun için bugün onu giyerek gelmek istedim.
Evet.
Gömleğin sorusunu çok başta sordunuz.
Evet. Evet.
Konu çok sonradan geldi ama <clears throat> gömleğin esprisi bu.
Evet. Evet. Evet olsun. Evet. Hastalık.
Yok, şu an için herhangi bir sıkıntı yok orada. Bizler gittiğimizde sadece bir sarı humma aşısı, mecburi aşı Afrika ziyaretinden orada gümrükteki başta bir tarafından yapılıyor. Orada herhangi bir hastalık söz konusu değil. Türkiye'den de bütün bu yapılacak işlemleri takip etmek adına orada koordinatör arkadaşlarımız yer alıyor. Genelde 6 aylık dönemde ama şu andaki arkadaşımız kendi isteğiyle Ocak 2014'ten beri orada ve Ağustos'a kadar da devam edecek 20 ay tamamen o şartlar içerisinde oradaki insanlar için kendi yaşamından da bir süreyi oraya adamış durumda.
Koordinatör arkadaşlarımız bizim elimiz, gözümüz, kulağımız. Çünkü yapılan bütün projeleri onlar takip ediyor. İhtiyaçları, talepleri onlar karşılıyor. Sürekli raporlama sistemini sağlıyor. Birlikte koordine olarak yerel halkla, yerel halkın ihtiyaçlarını anlayarak bir şeyler yaptığınızda insanlar da size çok daha sahipleniyor ve kucak açıyor.
Peki neden o taraf Türkiye'de değil?
Konunun başında da belirttiğim gibi Gambiya, yani Sen de Gelin kuruluşu Gambiya'dan gelen talep doğrultusunda oluşan bir dernek ve kuruluş amacı bu yoldan çıkarak geri kalmış ülkelerdeki insanların kendine yeterli hale gelmesi için projeler üretilmesi.
Hı hı.
Yani bu derneğin kuruluş amacı bu olduğu için.
Evet.
Ayrıca Türkiye'de faaliyet gösteren dediğim gibi Toplum Gönüllüleri Vakfı, diğer organizasyonlar da var. Herkesin her tarafa zaten yetişme gibi bir şansı yok. Buradan gelen talep doğrultusunda biz böyle bir yola çıktık.
Ne kadar sürede bir gidiyorsunuz oraya?
İbrahim Bey hemen hemen başkanımız her yıl gidiyor. Gönüllü arkadaşlardan da zaman zaman yıl içinde veya 2 yılda bir bizlerden gidiş oluyor ama koordinatör olarak sürekli orada bir arkadaşımız mevcut.
Peki nasıl sizlere karşı tutumlara oradaki halkın tutumu ne?
Deminki videolarda da görüldüğü gibi tamamen kucaklarını açmış bir şekilde sevgiyle.
Evet. Evet. Köylüler daha çok değil mi?
Ağırlıkla yaşamın zaten nüfusun %90'ına yakını köylerde yaşıyor. Onun için genelde problemlerde köylerde yoğunlaşıyoruz. Kendi ifade ettikleri bir söz var. Yani bugüne kadar çok farklı yardımlar geldi bize ama hayatımızı böyle kökten değiştirecek hiçbir yardımla karşılaşmadık. O nedenle çok sahipleniyorlar. Örneğin hayvancılıktan bahsettim. İşte besleyici aile bakarken bütün köy o hayvanlara gözü gibi bakıyor. Çünkü onlar yaşar ve ürerse onlara da hayvan gelecek.
Üresin diye.
Orada yokluğun bir araya getirdiği bir kenetlenme var insanlarda. Hiç asayiş olayı yok. Herkes kapısı açık. Çünkü evlerde çoğu zaman kapı yok. Yani damının çatısını yapabildiği, girebileceği bir yer. Bazıları hala saz damlardan oluşan belgesellerde gördüğünüz Afrika evleri tarzında sıfıra yakın bir eşya ile
Hırsızlığa gerek yok diyorsunuz.
yani gerek yok, soyulacak çalacak bir şey de yok. Artı cezalar da çok ağır. O nedenle hiç öyle bir şey söz konusu değil.
Yöneticilerin size karşı tavrı
Genelde biz halkla ve oradaki sivil toplum kuruluşlarıyla koordine çalışıyoruz. Yani direkt yönetimlerle ilgili bir irtibatımız yok. Dolayısıyla bize olumsuz bir yaklaşım da söz konusu değil. Çünkü yapılanlar çok net onlar tarafından da görülüyor.
ortada.
Ama genelde dediğimiz gibi sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket ediyoruz. Şu anda Bu çalışmalarımızla beraber İzmir temsilciliği olarak hayata geçirdiğimiz 2015 yılında hayata geçen bir fırın projesi var. Bir Gambiya'daki bir fırıncı kadının aşırı yağışlardan yıkılan fırının yerine yeni bir fırın yapılması talebi söz konusuydu. İzmir temsilciliği olarak biz üstlendik. Çevre sponsorlar bularak fırının bütçesini sağladık ve Aralık sonunda gönderdik. Ocak'ta başladı. Mart ilk haftasında da ekmekler pişti. İnsanlara ulaşmaya başladı. 10 köyün ekmeğini yapan bir fırındı. Bu o süre içerisinde en yakın fırın 30 kilometre ötede olduğu için insanlar o yoklukta bir de yol parası maliyetine katlanmak zorunda kalmıştı.
Ya da çok alıp bayat ekmek yeme
Yani çok alabilme şansları da yok zaten. Çünkü dediğim gibi ağırlığı pirinçle beslenen bir yaşam var. Bu fırın sayesinde 10 köy tekrardan daha sıcak ve daha ucuz bir ekmek yeme şansını sahip oldu. Bu konuda da Melis Hanım'a da teşekkür ediyorum duyarlılığına ve hassasiyetine. Hemen haberle birlikte Ege Meclisi Gazetesi'nde de bu konuyu gündeme getirdi. Etraftan gazete kanalıyla bize ulaşan insanlar da oldu.
kişiler oldu değil mi?
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz Melis Hanım?
Şöyle ki ben şu kısmına çok heyecanlandım. Aslında haberi yapmak için, onun için Abdullah Bey aradığımda da çok heyecanlıydım. Şunu hayal ettim. Gambiya'da hiç etrafında hiçbir şey olmayan bir yer ve orada İzmir Ekmek Fırını var. Adı İzmir Fırın'ın ve o İzmir Ekmek Fırını'ndan birçok insan karnını doyuruyor ve aradaki köprü aslında insana heyecan veren bir köprüydü. Ayrıca Abdullah Bey'in şu sözü beni çok etkilemişti. Ben de sormuştum aynı şekilde, niye Türkiye değil? Yani Türkiye'de de çok yoksul yerler var. Ama şöyle bir cevap verdi. Bizim ülkemizde yoksulluk var ama orada yokluk var. Yani bugün İzmir'de en durumu olmayan, en fakir ailenin bile evine gittiğimizde en azından su ve elektriği bulabiliyoruz. Ama burada ciddi anlamda bir yokluktan bahsediyoruz. Elektriğin, suyun, yani yaşamsal faaliyet sağlanabilecek hiçbir şeyin olmadığı bir ortamdan bahsediyoruz. Ve bu anlamda İzmir'den Gambiya'ya böyle bir köprünün ulaşması, ki Ege Meclisi gazetesinde de bu başlıkla haberimiz çıkmıştı. İzmir'den Gambiya'ya sıcak ekmek köprüsü diye. Oradaki insanların kursağından buradan geçen bir ekmeğin geçmesi bence aslında yapılan iyiliklerin sınır tanımadığının da bir göstergesi. Bu anlamda ben çok etkilendim Sen de Gel Derneği'nden. İkinci bir söyleyeceğim nokta da şu, hakikaten balık vermiyorlar da balık tutmayı öğretiyorlar deyiminin tam kelime karşılığını yapıyorlar hakikaten.
Evet. Abdullah Bey, burada o ekmek fırını sizler tarafından Sen de Gel'le başlayan bir oluşumlu.
Evet. Evet.
Peki oradaki maliyetler, ekmeğin yapımı ücretsiz mi dağıtılıyor?
Yok, orası bir ticari işletme.
Hı hı.
Fırıncının kendi işletmesi. O güzel bir konuya değindiniz. Bizim burada yaptığımız çalışmalar su kuyuları insani yardım olarak yapılıyor. Onun haricindeki fırın ve benzeri konular mikro kredi şeklinde oradaki kişilere ulaşıyor. Yani hazıra ve el açmaya alışmamaları adına, kendi çalışmalarıyla, kendi çabalarıyla, kendi işlerini kurmaları adına bir yardım şeklinde oluyor. Uzun vade içerisinde de mikro krediyi geri ödüyor. Dolayısıyla o gelen krediyle de gene başka projeler sponsorluğu sağlanıyor. Ticari olarak onu sağlıyor ama söylediğimiz avantaj şu oluyor. Kişiler sıcak ekmeği ekstra yol parası vererek değil, yakınlarından temin etme şansına sahip oluyor. Sağladığı avantajımız o.
Peki halkın genel felsefesi ne oradaki yaşayan halkın? Az önce çok özel bir şey söylediniz. Hani el avuç açma veya beklentileri yüksek tutup artık nasıl olsa bize getirip veriyorlar, çalışmamıza da gerek yok gibinden tavırları ne?
Evet, evet.
Duygusal, felsefik olarak nasıllar?
Yok. Öyle bir tavırları yok. Genel olarak halkın %96'sı Müslüman. Ve her bu yokluğa rağmen her toplantı başladığında ve bitiminde yaptıkları bir dua seremonisi var. Sürekli dualarını ve şükürlerini sunuyorlar. Bir şeyler yaptığınızda onların hayatında bir değişiklik sağladığınızı gördüğünüzde çok sıkı sarılıyorlar ve hiçbir art niyet veya suistimal olmadan tüm çabalarını ortaya koyuyorlar. Bu açıdan çok güzel. Zaten iki tarafın iletişimi sayesinde bu proje büyüyor. Bir taraftan bir aksaklık olduğu zaman projenin büyümesi <clears throat> söz konusu değil. Yerelle birlikte çalışmak burada bu avantajı sağlıyor. İhtiyaçlarını yerinde görüp, anlayıp ona hizmet ettiğinizde, cevap verdiğinizde size karşı yaklaşımları çok sıcak, sevecen. Böyle köyler kapılarda 7'den 70'e karşılıyor. Ben gittiğimde onu söylemiştim. Yaşam boyunca hiç kendimi bu kadar önemli hissetmedim diye. Her gittiğimiz yerde insanlar çok büyük bir umut ve sevgiyle yaklaşıyorlar. Onları görünce tabii sizler de daha fazla bir şeyler yapmak adına daha fazla çaba sarf ediyorsunuz.
Oraya ilk gittiğinizde ki durumla, o insanların yaşam felsefesiyle şu andaki arasındaki fark ne?
Yani yaşamlarının genel felsefe olarak aynı şeyi koruyor.
Hı hı.
Çünkü projeler artarak o insanların yaşamındaki farklılıkları sağlamaya devam ediyor.
Hı
Onu gördüklerinden dolayı daha sıkı bir şekilde sarılıyorlar. Genel yaşamlarında bu proje değişiklikleri neler sağlıyor? Oldukça büyük farklılıklar sağladığını düşünüyorum.
hı.
Yani o değirmenlerin örneğin kadınlardaki pirinç kırma olayını zamanla ortadan kaldırması, su kuyularının hem içilebilir suya ulaşması, su taşıma için harcanan zamandan anne çocuklarını bırakıp su taşımayla gününü geçiriyordu. Artık su kuyusu olan köyler en azından <coughs> çocuklarıyla daha fazla vakit geçirme şansına sahip. Yaşamlarını anlamlı bir şekilde değindik, dokunduk. Yani derneğimizin şeyi de sloganlarından birisi de o zaten. İnsana dokunmak için yola çıktık. Doğru yoldayız. Gelen tepkiler onu gösteriyor. Bu çalışmalar çerçevesinde bu sene içerisinde Senegal tarafında çalışmalarımız başlayacak. Orada da benzer sıkıntıların yaşandığı köyler var. Dolayısıyla zaman içerisinde farklı ülkelerde, yine geri kalmış ülkelerde insanların kendine yeterli hale gelmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki sizi en çok etkileyen ne vardı böyle unutamadığınız anılarınızda orada yaşadığınız?
Çok etkileyen böyle ilk gün Gambiya'ya vardık. Ertesi gün ilk ziyaretimizi yapacağımız köye gittik. Ben giderken yanımda bu bizim minik ofis şekerleri dediğimiz rengarenk şekerler, ondan bir torba götürmüştüm.
Hı hı.
Çocuklar çok olduğunu gördüğüm için. Bir bel çantama doldurdum. O günkü ziyaretlerimizi de çocuklara dağıtmayı düşünüyorum. Arkadaşımıza da sordum, gönüllü arkadaşımıza dedim dağıtabilir miyim? Tabii dedi. Ama ben daha şekeri çıkarmamla bütün köyün çocukları birden üstüme o kadar bir yüklendi. En ufaklar var ayağımın altında, düşersem bir taraflarını acıtacağım, onun korkusu. O bir tanecik şekerin ne kadar değerli olduğunu ben orada gördüm ve anladım. Çünkü Türkiye'de işte Melis Hanım'ın biraz önce bahsettiği gibi yoksulluk ve yokluk farkı, bir şeker o kadar kıymetli miymiş? 2 dakika içerisinde bütün şekerler yok oldu. O beni çok etkilemişti. Daha sonrasında gördüğüm çok farklı olaylar var ama çocukluk anlamında bir küçük şekere kavuşmak bu kadar mutluluk yaratıyor. Diğer projelerle büyüklere ulaştığında onların mutlulukları da bu şekere ulaşma mutluluğu kadar.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
İzmir olarak biz gene çalışmalarımıza devam ediyoruz. 2015 yılında da fırınımızın yanına bir İzmir su kuyusu açma projemiz var. Bu yayın vasıtasıyla bizlere bunu duyurma şansı sağladınız. Su kuyusu için destek olmak isteyen gönüllülerimizi bekleriz. Aynı zamanda ben de bir şeyler yapabilirim diyen gönüllülerimizi üye olarak, gönüllü olarak katılmak adına davet edebiliriz. Sosyal medyada Sen de Gel, Face sayfamız Sen de Gel, Org.tr web sayfamız, LinkedIn, Twitter, bütün sayfalarda Sen de Gel olarak mevcuduz. Daha detaylı incelemek isteyenler buradan inceleyebilirler. Bağış yapmak isteyen olursa 8071'e mesaj atarak aylık 5 lira bağışta bulunabilirler. Veya kendi bilgisi doğrultusunda ben de faydalı olabilirim diyen insanlara, gönüllülere ihtiyacımız var. Bekliyoruz.
Sen de gel diyorsun.
Sen de gel, siz de gelin. Hepimiz gelin.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kutluyoruz sizi. Tabii ki Melis Hanım'ın söylediği gibi yoksullukla yokluk farklı bir şey. Son olarak ne söyleyeceksiniz Melis Hanım?
Ali Bey, bugün 3 tane farklı projeyle insan hayatına dokunan farklı farklı hikayeler dinledik. Aslında hepsinin ortak tek bir noktası vardı. Hepimiz insanlara dokunabildiğimiz sürece insanız.
Evet. Evet.
Bunu yaşamın koşturmacası arasında unutmamak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Güzel bir program oldu.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Abdullah Hardur'a Sen de Gel Derneği İzmir Sözcüsüydü son konuğumuz. Bugün dediği gibi Melis Hanım'ın 3 tane özel konuya değindik. Ve gerçekten izleyicilerimiz de kısmen katıldı, destek olmaya hazırız diyen izleyicilerimiz de oldu. Ve şu anda da o Facebook sayfalarına ve dernek sayfalarına da girip inceliyorlardır eminim. Programın sonuna geldik. Programın tekrarı yarından itibaren egemeclisi.com'dan izleyebilirsiniz. Cumartesi 16.30'da Sky TV ekranlarından izleyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.
Asrın Grup Ege.